Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ben Rümeysa. Ee, küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum diyorum ve videoma başlıyorum. Ee, biraz hastayım. Biliyorsunuz belki e, salgın varmış. Grip salgını. E, ben de ona yakalandım. O yüzden biraz böyle sesimde bir değişiklik var. Ee, ama yine de videomu çekmek istedim. Çünkü çekmek için sabırsızlandım daha doğrusu. Uzun zamandır takip ettiğim bir ürün vardı. Ee, B B krem söyleyeyim ürünü. Yakın zamanda aldım ve test ettim. Test ettiğim için sizlerle de paylaşmak istedim. Benim severek takip ettiğim, çok yakından takip ettiğim, daha doğrusu makyajlarını çok beğendiğim bir makyöz var. Bence makyözlere sanatçı diyebiliriz. Gerçekten çok güzel makyajlar ortaya çıkarıyor. Çok başarılı olduğunu düşünüyorum ben ve makyajlarını çok beğeniyorum. O yüzden çok özellikle merak ettim bu ürünü. Serhat Şen biliyorsunuzdur takip edenler zaten. Kendi çıkarmış olduğu bir ürün var. B B krem La Melon diye. E, ben de çok merak ediyordum uzun zamandır. E, fiyatı yüz doksan T L'ydi sanırsam. Geçen gün yüzde yirmi indirime düşmüş. E, yüz elli T L'ye gelmişti. Ben de e, bu fırsatı kaçırmak istemedim ve hemen aldım. E, hemen dün geldi ve ben de e, çok sabırsızlıkla bu videoyu çekmek için <laughs> bekledim. Ve dün geldi. E, hemen, daha doğrusu bir gün içinde geldi herhalde. Çok uzun sürmedi. E, sipariş verdim. Hemen ertesi gün geldi. Böyle çok tatlı, minnoş bir kutuda geldi ve içi de çok güzel. Hemen göstermek istiyorum. Böyle çok tatlı, sevimli bir kutuyla beraber geldi. E, içinde de küçük bir not vardı. La Melon'u tercih ettiğin için teşekkür ederiz. Değerli görüş ve yorumlarınızı da bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Işıltılı günlerde kullanmanız dileğiyle diye e, böyle bir kart var içinde ve ben içindeki şu detaylara <laughs> gerçekten bayıldım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, küçük bir kutusu var. kırk milim zaten. Ben e, Claudia rengini aldım. Beyaz tenler için bunu tercih edebilirsiniz. Ben de beyaz tenli olduğum için bunu tercih ettim. Bir de Cindy rengi var. E, o sanırım biraz daha koyu tenler için. E, hemen dün geldiği gibi denedim. E, kalıcılığını çok beğendim. Öğlen on iki gibi yüzüme sürdüm ve e, akşam dokuz on gibi e, aynaya baktığımda hala yüzümde duruyordu. Yani hiçbir şekilde uçma yapmadı. O yüzden ürünü çok beğendim. Ve kokusuna bayıldım. Çok güzel kokuyor gerçekten. E, Bence günlük hayatımızda fondöten kullanmak yerine e, böyle B B kremleri tercih edebiliriz diye düşünüyorum ben. E, çünkü fondötenlerin yapısı biraz daha ağır olduğu için yüzünüzde daha böyle kalıp halinde e, sürdüğünüz zaman kalıp gibi kalıyor. E, bazı fondötenler öyle değil tabii ki ama genelde bence e, günlük kullanım için B B kremler kesinlikle bence çok daha tercih edilmeli diye düşünüyorum ben. E, ben makyaj yaptım. Yüzümü zaten görüyorsunuz, uyguladım. E, makyaj yaparken de videoyu çektim ve yüzümün birazını sürüp birazını sürmedim. Aradaki farkı görmeniz için. E, ama ben gerçekten e, çok beğendim B B kremi. Kesinlikle bence tercih edebilirsiniz ve e, parasının hakkını verdiğini düşünüyorum ben. E, yüz doksan T L kendi almayı düşünüyordum. O sıraya böyle aralı, araya bir şeyler girdi ve ertelendi ama yüz elli T L düştüğünü görünce de hemen aldım ve kaçırmak istemedim. Bence bayağı gider diye düşünüyorum. Çünkü e, yani böyle elinizde az biraz sıktığınızda bile bütün yüzünüzü kapatabiliyorsunuz. O yüzden e, bana uzun süre gider diye düşünüyorum. Zaten şu an fondöten fiyatları da çok yüksek. Yani buna yüksek dedim ben az önce ama fondöten fiyatlarına baktığımız zaman da e, yine yüzden üzeri zaten. Hep yüz T L'nin üzerinde fiyatları. O yüzden ben e, test ettim ve denedim. E, Serhat Şen'i gerçekten çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir ürün çıkarmış. Çok beğendim ve bundan sonra kesinlikle kullanacağım ürünlerden bir tanesi diye düşünüyorum ben. Bence kesinlikle alıp deneyin. Memnun kalacaksınız. Evet arkadaşlar, dilerseniz şimdi makyaj videoma geçelim. E, kendi gözlerinizle görün aradaki farkı çünkü ben daha fazla anlatmak istemiyorum. Ben çok beğendim. Bunun altını net bir şekilde çiziyorum. E, şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videomuzda tekrar görüşmek üzere. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
I think the enemy maybe too good. You are the cool breeze in me. I feel you blowing and I can feel the sunlight all around me. You're shining. I feel beautiful when I'm around you. I'm safe and comfortable, 'cause you are wonderful. It feels natural to be around you. You made it possible. You're wonderful.